Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şehir yapım serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün güzel bir ev planım var. Onun haricinde de, onun dışında da daha doğrusu, şu yolları birazcık ayarlamak gibi bir planım var. Mesela ne yapmayı planlıyorum? Şurayı, hop yanlış yere kırdık. Şurayı şöyle tam olarak artı yapmayı planlıyorum. Tabii bu biraz sıkıntılı bir şey olacak. Şuraları biraz kısaltmak lazım. Onun haricinde de şurayı kısaltmak gerekiyor birazcık. Onu bu videoda halledeceğiz. Onun haricinde de tekrardan söyleyeyim. Şuraya bir tane ev yapmayı planlıyorum. Bahçeli güzel bir ev olmasını istiyorum. Umarım olur.
Evet. Hazırladım buraları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası mesela buradaki yol falan. Burayı hallettim. Şuralar falan eşit. Burası 5 blok falan. Burası da 5 blok. Burası biliyorsunuz geçen bölümlerde falan. Geçen bölümde daha doğrusu ilk işte yaptığımız ilk bölümde biraz enteresan duruyordu. Burayı hallettim. Herhangi bir şey yok. Sıkıntı falan. Burayı da düzelttim bunlara göre. Ayrıyetten yolun devamı gelecek. Bu yüzden daha doğrusu şu tarafa doğru falan, hatta buradan birkaç ayrım daha olabilir. Olacak hatta, olabilir değil. Devam ettireceğim bu yolu. O yüzden böyle hani normal hayatta olur ya, arabalarla falan buraya gelmesinler diye, işte arabaları zarar görmesin diye bir şeyler yaparlar ya. O tarz bir şey yapmaya çalıştım. Nasıl olmuş bilmiyorum. Zaten geçen bölümde yapmıştım ben bunu. Sadece birazcık daha ileri taşıdım. Güzel olduğunu düşünüyorum bunun da. Aynı şekilde şuraya da bir tane, daha doğrusu şuradakini de bir tane ileri aldım. Onun dışında şöyle bir ev yaptım. Garip, enteresan bir şey oldu. İçeride sandıklar falan var. Zaten hızlı çekimde görmüşsünüzdür. Onun dışında şöyle çit falan koydum ve buraya birkaç tane çiçek ekelim falan. Tamam. Fena bir görüntü olduğunu düşünmüyorum. Şunları hemen silelim. Güzel.
Arkadaşlar sizler de yorumlarda nasıl bir ev olmuş falan vesaire bunun hakkında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.